Let's go!
Merhaba Roblox'çular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün en sevdiğiniz YouTuber'lardan bir tanesi olan Babi Oyunda ile birlikte Brawl Stars in Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün Babi ile arkadaşlar yargı mod 10 yapmak istiyoruz ve operasyonu başlatıyoruz. Arkadaşlar emniyete haber verin. Bundan sonra hiç kimse emniyette değil. Ulan Dari, Dari sen nereye koşuyorsun oğlum? Sen kovasın, sen neden koşuyorsun? Ulan öldün, tamam öldün, yeter arkadaşım. Bu nasıl yaşama isteği kardeşim ya? Allah, Şerif bizi öldürecek. Şerif'cim sen ne yapıyorsun kardeşim yukarıda? Tamam yine aşağı indiysen artık sana sıkabilirim. Ulan yukarıdan aşağı inmiyor ki. Ulan sen artık yeter. Artık yeter. Tamam bu kadar yeterli, seni öldürdüm artık. Allah, arkamda da Nita'ya bak. Sinsi Nita. Sinsisin. Tam bir sinsisin ama seni de öldüreceğim. Allah, Nita'ya operasyonu çekiyorum arkadaşlar. Nita benden kurtulamazsın artık bu saatten sonra. Yapacağım tek iş seni yakalamak. Nita'yı yakaladım arkadaşlar. Nita sakin ol. Evet Nita. Evet Nita. Evet Nita. Evet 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 evet. Evet. Oo, son anda bir müdahale. Ve Babi ile kapıştık arkadaşlar. Babi. Ya üstünde Babi de yazmıyordu. Yoksa ben sana kıyar mıyım be kral? Arkadaşlar burası karıştı. Burası karıştı. Buraya müdahale etmem lazım. Arkadaşlar ilk önce Barley'i alayım. Barley'i almam lazım. Allah! Beni uçurdu bir tanesi. Barley dur. Şuradan geldik arkadaşlar. Şunun üstüne patlatayım mı kendimi? Oo, Leon Bey ne yapıyorsunuz ya? Ulan görünmezdiniz bir de uçmaya mı başladınız? Allah. Arkamdan arkadaşlar kim geliyor diye sorun. Babacım sen ölmeye bayılmak mı zannediyorsun? Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun? Gel buraya. Gel. Gerçekten bayılmak zannediyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Babi Justy olmuş ve uçuyor. Babicim nereye gidiyorsun böyle? Babicim ben geldim. Selamünaleyküm Babi, ne haber? Nasılsın? İyi misin kardeşim?
Time to get constructive.
Babicim ne diyorsun anlamadım ya.
Build and brawl.
Arkadaşlar oyuna girmişken şöyle küçük bir kutu açılışımı yapalım mı? Bence yapalım. Ben yapmayı çok seviyorum. Siz de çok seviyorsunuz. Biliyorum çok sevdiğinizi. Arkadaşlar şurada tokenslarım var. Tokenslarımı harcamaya bayılırım. Alt tokens mı? Kardeşim karakter lazım bize yalnız. Karaktersiz olmaz ki. Ya gerçekten sana hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü hiçbir şey çıkmıyorsun ya, bu ne? Arkadaşım tamam, devam edelim. Arkadaşlar geçen sefer kutudan ne çıktığını size söylemeyeceğim. İki tane Games çıktı. Games de arkadaşlar bunu Robux'la alınıyor. Öyle bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama ben alabilirim. Games'lere tıklarım arkadaşlar. Games'ler nerede? Ya şurada yazıyor. Tamam. Arkadaşlar diyor ki 80 Games 20 Robux'muş diyor. Arkadaşlar 50 Robux harcıyorum. 50 Robux harcadıktan sonra da 170 tane Games'im oluyor. 170 tane Games'im olduğunda da 30 tane mi 40 tane mi kutu açacağım. Hadi bakalım hayırlısı. Neden bu kadar bağırdıysam, kendi kendime neden bu kadar gerildiysem arkadaşlar, aldım şu anda Robux'umu ve 30 Games karşılığında büyük kutu açılışıma başlıyorum arkadaşlar.
Kendinizi kontrol altına alın. 30, 80, 80'den çıkarttık. 70 kaldı. 70'ten de iki tane bunları açarız. Ama bu sefer de şeyimiz yetmez. O yüzden bir tane daha büyük kutu açacağım. Arkadaşlar bundan sonra büyük kutu açmam lazım. Yoksa gerçekten hiç karakter çıkmıyor. Arkadaşlar bendeki şans eden hiç kimse de yok. Yani gerçekten inanılmaz ya. Ulan Amber çıktıktan sonra dedim arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta Leon çıktı bana. Hem de neyden çıktı biliyor musunuz? Bedava kutudan çıktı. Size onu da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi artık yeter diyorum. Kutu mutu artık yeter yani. Karakterle çıkartamadık zaten. Ulan çıkartacağımız kadar da çıkarttık. Mortis'e oynayacağım arkadaşlar. Mortis hareketlere bakın şimdi, izleyin. Bakın şimdi abi. Bak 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 hareketlere bak. Şovlara bak be. Kardeşim bir dakika geliyoruz kardeşim. Bir dakika dur bak. Havada zıplamalar yok bilmem neler. Ben de geri zıplarım. Ben de zıplarım, geldim oraya. Bak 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 oradalar kapışıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi Allah Barley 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 Barley'cim lan daha vuraydım lan, bir tane vuraydım daha, ulan vurmadan öldü. Bir dakika dur, geldi buraya. Evet. Kardeşim sen kaçarım ben senden. Ben senden kaçarım, hatta şöyle kaçarım. Bak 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 bak. Bak görüyor musun beni? Beni görüyor musun? <laughs> Adam beyni anlıyorsunuz ha. Adam gerçekten beyni anlıyor. Nereye gitti lan o? Ulan var ya, El Primo. El Primo. Neredesin? Allah. Arkadaşlar Spark'ın saldırısına uğradım be. Aga be. Ulan var ya, bir dakika durun. Farklı bir karaktere geçelim arkadaşlar. En çok sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Dani nerede? Poco nerede? Crow nerede? Crow buradaysa Colt burada. Tamam. Arkadaşlar mermilerimizi, şarjörlerimizi doldurun. Çünkü geliyorum. Bir dakika durun. Şuradan bir atlayış yapacağım. Muhteşem bir atlayış. Bak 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 bak. Bak bak gel canım, gel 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 sen gel. Bak şimdi orada beni bekliyor. Ulan ulan gitme bir yere, dur dur. Beni bekle. Güzel, orada dur, orada dur, orada. Ulan bu benim fark etmedi mi gerçekten? Evet evet, çok güzel aldın. Harika tutuyorsun. Mermileri yemin ediyorum havada tutan tek karakter sen olabilirsin şu anda. Kardeşim bir dakika dur, sen neden zıpladın oraya? Arkadaşlar ultimi dolduracağım, sakin olun. Baba baba. Ulan siz ikinizi bir de kendinizi neden öldürdünüz bu kadar? Bak baba, ulan sen nereye gidiyorsun? El Primo. Allah! Poco ile karşı karşıyayım. Yanımda bir tane bot var, boş boş bana sıkıyor. Kendi kendine canım düşüyor ya. Arkadaşlar tamam aldım, bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Nereye gittin lan? Ulan nereye gittin? Ulan bu El Primo bana mı attı? Ha dur, kar geldi arkadaşlar. Karı severim. Karı çok severim. Şimdi geldi, bir dakika. Buradan sağdan. Evet, buraya gelir diye düşündüm ya. Aga be, öleceğiz lan buna. Dedim. Kardeşim senin ismin neymiş? Elcenimo mu? Ulan Ercan koysana ismini de Elcenimo. Kardeşim öldük ya. Öldük, sizin yüzünüzden öldük be.
Arkadaşlar yetmez. Farklı bir karaktere geçiş yapıyorum. Nereye geçeceğim arkadaşlar? Poco, Jessie, hangisine geçelim, ne diyorsunuz? Ama ben bir El Primo yapma zamanım geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya geçeceğim. Bak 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 bak. Ulan sizin biz babam var ya, gel buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Allah, bir tane daha El Primo denk geldi. Allah, ortalık karışık. Ulan inadına El Primo'dan devam edeceğim. İnadına inadına. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Sakin değilim. Gerçekten sakin değilim ve sakin olamıyorum arkadaşlar. Şu anda El Primo'nun bana arkadan attığı kazığı çıkartmam lazım. Bir dakika durun. Evet, şurada hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu adamlar, ha şurada El Primo bak bak bak, oradan zıplamalar. Yok bilmem ne hareketler, arkadan saldırmalar. Şimdi geliyorum kardeşim. Geliyorum. Gel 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 gel. Evet. Evet. Ulan nereye gitti? Adam nereye gitti lan? Mortis öldürdü adam herhalde. Ulan var ya, bir dakika ultimi attın. Ne yaptı kardeşim? Geldim. Evet. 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 Sen de dur, sen de dur, sen de dur. Evet, evet yapabilirsin. Evet, tuttu kardeşim. Oo, Mortis Reis. Hayırdır be? Hayırdır başkan? Hayırdır başkan, sen yanımdan hızlısın diye bir hareketler, bir şeyler, zaten canım da yok ama arkadaşlar ben şu cineye saldırırım diyecektim. Saldırayım mı? Vazgeçtim. Saldırmaktan vazgeçtim. Allah. Ulan nasıl bir ulti attıysa adam, yemin ediyorum var ya. Allah, ben geldim arkadaşlar. Ben geldim. Herkes sakin olsun. Evet. Öyle tut kardeşim. Öyle dur. Öyle dur. Evet. Dip canım var, kaçıyorum. Kaçıyorum. Vazgeçtim. Sana saldırmaktan vazgeçtim kardeşim. Sana kaldırmaktan vazgeçtim. Şöyle duracağım. Biraz canımı yükselteceğim. Evet. Evet. Geldim. Şimdi geldim kardeşim. Şimdi geldim. Şimdi geldim. Yarım can da olsa geldim. Dedim. Onun canını yarıma indirdim ve kendimi yine öldürttüm kardeşim. El Primo ile arkadaşlar devam ediyorum. Şu anda Jessie var burada. Jessie'cim geldim. Öldün kardeşim Jessie. Jessie'cim. Allah. Jessie'ye bak lan. Jessie in bakayım aşağıya. Tamam. Tekrar lobiye dönebilirsin kardeşim. İsmin neymiş senin? H H J U. Tamam, anladım. Arkadaşlar neden bu kadar değişik isimler koyuyorsunuz? Farklı tek isim koysanız ya, Türk Mehmet koy. <laughs> İsmini. İsmini öyle koyabilirsin. Çok basit ya, inanılmaz basit. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu tarafa doğru uçuyorum arkadaşlar. Çünkü diğer tarafta adamlar çok kalabalık. Çok kalabalık adamları severim. Çok kalabalığı severim. Buradan geleceğim. Aha, Pam beni öldürmüştü biraz önce arkadaşlar. Şimdi öç alma zamanımız geldi. Pemcim merhaba canım. Pemcim. Pemcim. Merhaba Pem. Pem bir dakika, öldün lan, öldün artık yeter ya. 12 12 aynı 12. Tamam bekle. Bekle beni, bekle. Jessie de var arkadaşlar burada. Arka arkaya yan yana bunlar birbirlerine saldırmaz diye düşünüyorum ama saldırmıyorlar. Harbiden saldırmıyorlar lan. Allah. Tamam, şunu saldırdık, bayağı vurdum orada. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim, merak etme. Seni de öldüreceğim. Sen de sakin ol. Evet bekle, orada kaldın. Ulan adamın ismini de okuyamadan gittik be. Ulan be. Aga Allah bir daha geldi. Ulan herif resmen kinle beslenmiş geldi ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Aa, dur bana gelmedi, tamam. Güzel. Şimdi Canım Şeli bak şimdi ulti atmayacaksan dedim, adam oyundan çıktı ya. <laughs> Ulan var ya, hayattaki şansım, ulan bir tane AFK öldüreyim dedim, adam oyundan çıktı kaçtı gitti. Şimdi sağ tarafta da adam var, sol tarafta da adam var ama ben şuradan uçarak gitmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, bu tarafa doğru çok güzel bir atlayış sayın seyirciler. Şuraya, evet. Evet, pemben geldim kardeşim. Senden önce ben öldüreceğim onu. Evet. Siz ikinizi birden öldürüyorum arkadaşlar. Hayırlı işler. Senin ismin neymiş? Ivan'mış. Ivan. Ivan, Rus musun? Rus musun kardeşim? Lan Allah, Barley geldi. Barley geldi. Ulan Barley kendi kendine öldü. Yemin ediyorum var ya, nasıl bir şanssız bir adam bu adam ya. Ben oyun oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Babi Oyunda ile videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız bunu yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.